Dayılar bir troll farm deniyoruz. Destan da premiumsuz çarınan. Hedef şöyle bir K kesemeyiz muhtemelen. JR'ye kadar 5 slot devirip şöyle 3-4 tane iş yapar şey almak, drop almak. Samet var baba. Bizim piri. 2 çar atıyoruz. Şu kesiyor şey heal'lıyor hesabı. Demiyor.
Var.
Premiumsuz 200 yapınca bir çek deriz. Bakalım ne bırakmış. Ona göre saldık veya salmadık yaparız ama uygun mu? Nasıl trade'siz mi gelmiş buraya? Lan şakadır. Tamam premiumsuz sıfırdan diyoruz. O kadar da değil ama. <laughs> Açınca çıkanı veririm. Kimse bize öyle yardım etmiyor kardeşim. Kusura bakmayacağım.
Yani kimse bize cevap vermiyor. Hadi siktir.
Yani.
Bilmiyorum, şu an benim keyfi CR'de bir 2 en az en fazla 3 gem yerine getirir.
SC bir tane kadar hesaplamayacağım. 19 dakika var. Sonra bir bakacağım.
Ha.
Ya kanka tamam da kardeşim. 300-400 slot da bence premiumsuz bir çar için ideal ya. En azından minimal bir şey atması lazım hacı. Hani optimal olmuyor o zaman. Mantıksız oluyor yani. Minimal optimal bizim.
Daha bir şey kesmedin ki hacı abi.
Tamam kanka yarım saatte slot bazında bakacaksın bu duruma. Ona göre bakıyorum çünkü şeyin bazı slotlarda. Neden bu? Durability'si ayrı, spotu ayrı masraf. Öyle düşün. Hani bu adam ne büyük bir şey atabilir ki hepsini bir anda kurtaracak. Hani şöyle bir şimdi mesela şu bantlarda bir tane bir şey alsak okeyim. Sensations. Bembeyaz. Ana lan. Evet evet. Bembeyazdı kanka işte o zamanki kral.
Ha.
Dayı ne yaptın ya? Eski günler bir 2 GB yok ya beyaz bu.
Lan beyaz.
Ey maşallah.
Ama bu kral değil şu an.
Emekli olmuş. Arkadaşlar 450 slottayız. Daha kârda yapmadık ama drop şeyini gösterebilirim size. <laughs> Hayatın gözü kör olsun. Bugün yüzümüz gülmeyecek gibi de slot değişikliği yapacağız belli oldu. Size deniyoruz işte premium oynayacak arkadaşlar için böyle bir şey. Kamu spot. Yok ama bizim level'lar yüksek demek ki adam zor dediğine göre. Troll 70 level ama da. Şu achievements'tan hemen size gösteriyorum. Slot başını yazdım. Şurada slot sonu. Adamla kestiğimiz için drop aslında yükselmesi bile gerekliyken ortalama 475 hatta tam 475 slot kesmişim. Kesmişiz. 2 milyon 397'ymiş para. 2 milyon 308 kalmış. 4 kere RPR şu az önce de 5. yaptım. 5 RPR yaptım. 139 pot varmış. 105 pot var bende şu an. Sende artış.
20 pot gelmiş. 100K'da para gelmiş.
Yani potumuzu ve RPR'mizi coin ile çıkarmış. Harcadığımız potu diye görüyorum sanki tek kişi aynen. Sen ben kadar harcamamışsındır muhtemelen. Pot harcadın mı?
Yok hiç basmadım.
Ha, artı şu zımbırtılar var. Bunlar para etmez. Yani bu slotun premium hali veya bu level'da dönülecek slot değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk. Videoda belirtelim hacı dayılar.
1920 atıyormuş lan.
Dedi ki yarram.
Sakalımız yok ya böyle. <laughs> Öyle farmın avradını sik. <laughs>
Garibanlığın anasını sik.
Enti enti sakinleş. Saydık mı slotu? Yok. Ha gerçi şey yaptık, tamam. Şöyle saat JR'ye kadar durduk mu delikanlı gibi? JR'ye kadar bu slottayız sevgili yurttaşlar. Bu da olmazsa JR'den sonra bir Delos'ta denemek Allah. Mage Staff diyen var. Çöpte atıyormuş hacım bu. Ne iş? Mage Staff 120k falan bu arada hacı dayı, haberin olsun.
Değilse götten.
Tamam.
Kayıttasın zaten.
Tamam kanka, bakarız. Neredeyiz arkadaşlar? Meraki beni götten. 80 level slot. Hacı abi yeşili mavi siktirtme bana. Baktık level'larına. Bu da atmayacaksa ne keseceğiz? Balrog mu keseceğiz ya? <laughs> Atsın artık bir şey.
Hop Wings of Harpy. Artı 5. Bir tane adam bizim hayatımızı sikti, hayatımızı.
Yarın bir gün gelecek. O Delos'a gidip onun ilk MD'miz ne zaman gelir sevgili chat'e yazarsanız sevinirim. Halledeceğiz arkadaşlar, bir rahat olsanız.
Harbi ama.
Hoppala paşam. Haydi bakalım ilk drop'umuz. Al şunu, sesini bir kes, götünü.
Daha tekledi şu an bu bana.
Olması gereken ne biliyor musun? Taktik şu olması lazım. Bak bu aldığım göre aha. Aha.
Ne oluyor lan?
Evet, staff 44K'ymış.
Nerede ha?
140K'da şey yaptık. Çöpleri sattık. Devam ediyoruz.
Mace kaç?
48.
8K.
48.
Ha senin göt gitti her türlü. Kaç saat var?
Dağıtma imkansız. Bir saat var. Bir saatte 5 MD alacaksak DC'yi niye çekeyim?
Bir saat sen tutuyor musun sen? Ben coin tutuyorum sadece.
Yok tutmadım ben o. Ya gerçi şeyde yazdım da üstüne bir 2-3 evli falan kestik. 10 tane slot düşüp sayı veririm. Kendimde PM'im var yani.
Hop dedim. Dedim ve aldım yani, öyle diyeyim.
3 müyüz? İyi ya.
300 chatim. Hayırdır? Direkt artı birden koymak yerine işte basabiliyorsak 3'e 4'e kadar basıp öyle satsak. Ona .com.
Yani şimdi birini 800'e attık. İşte efendime söyleyeyim. Dörtleri mesela 2 M'se 4'e denemek. Ya bence şeyde premiumsuz böyle bir dropta direkt vermek daha optimal görüyorum. Ha 7'ye denemek demiş olsak o okey. Mesela Glaive çıksaydı onu yapacaktık. Ama bu çarın
O kadar şeyimiz yok şu an ya.
kaç harcayacaksın? 6 scroll alacaksın. Zaten BM yakın. Ha geçmedi. Hop. Farm çöp. DC çekip Esnant'ta yapılacak yegane farm buysa Mage'dir bu kanka. Emin ol. Esnant'ta kanka en güzel farm Mage ile atılıyor belli ki. Bugün bu videoları paylaştığında 2-3 kişi biri gelse boss partilere katılabilecek olsak çok güzel olur. Ha bize kalmaz belki ama şansa bala yani. Evet arkadaşlar bir drop daha aldık. Toplam 4 olacak herhalde. Aynen. Devam. 122.049 eksi 121.812.
Lan bu sen?
10 düşeceğiz dedik. 220, 222. 222 mob.
Hacı dayı BM 320 varmış, BM 246 varmış. 6-7 kere RPR'ye gittiğimi ve şey aldığımı varsayarsak 1246 yani 50-70K falan zarardayım. Kurtarmış. Pot desen kaç pot olduğunu yazmamışım.
Bendeki coin de var.
Onu geçtik. 4x MD aldık. Kaç pot aldık ortalama?
Önce coin olarak 1 19 milyon 100K'ydım.
Hı hı.
19 milyon 386 oldu.
200-200 aldıysak 500K yakında coin almışız 200 slottan premiumsuz.
Ot olarak da
Baktığın zaman şu an için 4 MD'den masrafını çıkarıp ufak da bir şey vermiş oluyor. Tabi bunu daha döneceğiz bakalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma. Yaklaşık 6000 saattir Raven farmlıyoruz yurttaşlar. Türkçe şarkıyla telif yedik. Bu ara size birazcık planımızdan bahsedelim. Öneriniz var mıdır? İlla ki bu videoyu şeyler izleyecektir Night arkalar. Şimdi biz burada Evil ve Raven tarzı Vurkaç farmıyla ilgili bir farm düşünüyoruz. Bu çarlarla ona farmcı. Tabi önce DC ileri düşük de önce bir DC premium alıp sonra Farmer çarına Estant'ta mage yapacağız. Çünkü CZ'ye şu an <clears throat> Destan'da girmek bir tık göt istiyor gibi. Gördüğümüz kadarıyla. Sizce hangi şey mantıklı? Hangi slot farm yapabiliriz Raven dışında? Bu ikili. Itemlar şu şekil. Şu eldeki 7 IB var, onu takmıyorum şu an. Takılarda zaten ortalama bir old takı seti. Üstteki de quest set. Zırh. Siktik ama. Siz tabi bilmiyorsunuz agalar. Sike farmı atarken biz... Dur kurt bitmiş bak konuşacağım. Sike farmı atarken bizi sike farmından döndüren yani eleman hiçbir şekilde ne ona KS atıyoruz ne bir şey sürekli gelip kesiyor. Bize dedik ki hani konuşmaya çabaladık yok. Biz de bugün yolumuz Abis'e düştü. Aa dedik bak orası burada. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Hem geni bizim öncelikli olarak premium'a ihtiyacımız var direkt net amına.
bu videoda bir şekilde karşına çıkarsa
Kaydımız açtık abicim. Arkadaşlar saatimiz 4.30 ortalama bir hesap edelim. 10'da başladık herhalde JR'den sonra. JR'den önce kasıyor muyduk? Yok. JR'den sonra başladık. Bir saat ara verdik. Bir saat orada, 1,5 saat oradan desek. Biraz bir delosumuz var. 2, 3, 3,5 saat falan. Sayısını tam yani tahmin edecek olursak şöyle. 123, o 193 olmuş. 122 küsürdü ya. 1K moba yakın kesmemişizdir ama 1K çok zor. 800 civarı falan. Aynen 800 civarı bir mob kesildi premiumsuz. Şöyle bir az önce son, hatta şuradadır şeyi. Aynen Monster Stone son drop. Hatta drop alsın slot değiştirelim diyorduk. Böyle bir kanat bir buz 6 MD aldık. Char'larda premium yok zaten gördüğünüz gibi destan sunucusu bura. Coin olarak da ortalama bir char başına bir yem attı. Kaç attı dedik? 80'e yakında pot attı herhalde toplasan. Kullandım ben ama. Aynen. 2 char'ın ortası 2 ortalama bana da bir 40 tane atmış olsa 100 küsürmüş bak pot mesela.
bendeki
Tam sayıyı almadık çünkü dalmış gitmiş dakika. Bir dahakine yaparız zaten bu slottayız şu o zaman artık. Şimdi şöyle yapacağız. Sen bir trade de al. Ya da dur kaydı bitirmeden Dibinde şeyi söyleyelim. Diğer slotu çekmem çünkü artık yorulduk. Bakayım. Dayılar bize farm önerisi olursa yine yazabilirsiniz. Bu bizim ilk video olacak. Biz önceden sike farmı çektik de orada çok bunaldığımız için videoyu sildik. Burning Skeleton orada bir tane danguk vardı. Buradan destanda oynuyorsan şu çarları bunları bilmezsin gerçi de. Ahımızı aldın. Biz de senin ahını alacağız. Yok. İşte bu böyle seri olarak gelir. Bu çarlar premiumsuz. Zamanla kastığımız oynadığımız çarları DC parası çıkarmaya uğraşıyoruz hocam. Takip edebilirsiniz. Merak Samet buradaki arkadaş. Ben Deniz Saksafon X3.
Merhabalar.
Uykudan anlaşılıyor. Ben cümle kuramıyorum. Yorulduk. Harbiden de premiumsuz yani ebemiz. <laughs>